Arkadaşlar hepinize selamlar. Yine bir ikinci el videosunda beraberiz. Piyasayı yine kontrol edeceğiz. Bir ara yeni gelmiştik buraya, böyle araba fiyatlarına bakmıştık. O zamanlar Jetta falan yüz yirmi bin liraydı. Şimdi fiyatlar nasıl oldu merak ediyorum. Beraber dolaşacağız. Aynı burası böyle Amerika'daki ikinci el pazarlarına benziyor. Çok seviyorum ben burayı. Üzerinde hasar kayıtları, her şeyini yazıyorlar. Burası çok hoşuma gidiyor. Gelin beraber bakalım. Hem sıfır arabalar da var. Onları da göstereceğim. Beraber ikinci el piyasası yorulmayalım. Ama önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya başlıyoruz. Şurada Mercedes görüyorum. Önce Mercedes göstereyim. Mercedes dedim de bu Audi'ymiş. Ya şuradan acayip Mercedes'e benziyordu. Bu ne güzel bir araba ya. Bu ne kadar güzel gözüken bir araba. Ben ilk kez böyle bir araba görüyorum Audi'nin. İçine bakalım. Direksiyonlar görebiliyor musunuz? Görün görün. Heh, gördünüz biraz daha. Böyle kemik bir direksiyonu var. Ciddi söylüyorum, çok güzel. Bak ama şuradan bakar mısınız? Bak buradan baktığınızda bildiğiniz Mercedes'e benziyor bu araba. Audi'ymiş. Şöyle detaylarını göstereyim size. Audi yüz L S otomatik. Otomatik vites. Otomatik vites. Oo, kaç yılında bu kimdir ya? Bunun herhangi bir fiyatı falan yazmıyor ama efsane gözüküyor. Bak yanında da şöyle bir Mercedes var. Onu da size şöyle göstereyim rengine. Bu Mercedes'in bu rengine çok beğeniyorum. Bir gün alacağım bu Mercedes'lerden. Yani korkmayacağım. Alacağım bunlardan. Şöyle iç falan. Baksanıza içine. Krem rengi. Tozlanmış biraz arabalar. Şöyle görüyorsunuz ya aslında. Çok güzelmiş. Bunun fiyatı da yazmıyor. Diğerlerine geçelim. Şöyle burada bir Honda Jazz var. Sunroof'u var. Sunroof önemli. doksan bir bin liraymış. Kaç binde bir araba bu? iki bin sekiz model yüz on binde bir dört S C V T Elite. E güzelmiş. Tam bir kadınlar için güzel bir araba. Kadınlar çok kullanıyor bu arabayı. Oradan detaylarına bakarsınız siz. Şöyle sunroof'lu ve otomatik olması hoş. Bunun incelemesini yapmıştık. Kamiq. Kırmızısı çok yakışıyor arkadaşlar. Bak kırmızısında ne yapın biliyor musunuz alanlar? Burayı böyle bir siyah kaplatın. Nasıl olacak bakalım. Güzel olur belki. Sanki yekpare bir fare gibi gözükebilir. Bence yakışır. Bak farklı bir rengi. Oo, kahverengi. Kahverengi de arabalarda çok farklı gözüküyor ya. Hyundai'de çok fazla görüyorum ben bu rengi. Hatta incelemiştik böyle bir renkte bir araba. Şöyle bakın siz de. Cam tavan yok. Cam tavansız kötü yani. Hayalet falan da yok. Kodiaq'ın sahibi var belli ki, içinde maskeler var. Bunlar hep Karoq. Sıfır kilometre arkadaşlar bunlar. Oo, Karoq'un kırmızısı çok güzelmiş. Ciddi anlamda çok güzelmiş. Kırmızısı nasıl güzel gözüküyor. Ve çok büyük gözüküyor. Kod, ha bu Kodiaq galiba. Kod, ya Karoq, Kodiaq, bunları çok karıştırıyorum. Boyutları birbirlerine çok yakın. Bak Kodiaq'mış bu ama çok güzel gözüküyor kırmızısı. Cidden mükemmel.
Şuralara bakayım. Bak buralarda bir sürü sıfır arabalar var. Bunlar hep sahiplerini bekliyor. Superb'ler gene. Biz burada Superb çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Böyle ekstra opsiyonlu güzel bir araba var mı diye bakıyorum. Şuradaki neymiş? Aa, bir dakika. Bu rengi göstermeden olmaz. Ya bunun ismi neydi bu rengin, unuttum şimdi. Ne greydi? Ne griydi? Siz yazacaksınız yorumlara, şu an aklımdan çıktı. Ama rengi çok güzel gözüküyor. Ya arabada renk önemli arkadaşlar. Ve bunun farları da Matrix farlar. Bak bunlar dönen farlardan. Aynı şekilde burada sinyaller halojendi. Bu da opsiyon olarak gelmiş. Tamamen L E D olmuş. Bunlar güzel gözüküyor. Bunda başka ne opsiyon var? Jantlar çok kötü. Hiç beğenmedim. Cam tavan var. Açılmıyor. İçine bakayım. İçinde hayalet var mı? Aa evet, hayalet de var bunda. Pek göremeyeceksiniz ama bu araçta hayalet de mevcut. Ekstra ne var diye bakıyorum şimdi diğer incelememizde. Mesela göğüsteki döşeme biraz daha farklı. Farklı bir desen var. Görebiliyor musunuz? Biraz zor olacak ama. Ekran aynı boyutta. Değişen başka başka. Ya renk. Renk mükemmel. Şu an kamerada gördüğünüzü boş verin. Canlı görmeniz lazım bunu. Nasıl ben size aktarabilirim ki o rengi? Yani kamerada biraz daha beyaza dönük görüyorsunuz. Ama daha koyu bir renk. Özel olduğunu hissettiriyor bu araba. Ya büyük ihtimalle özel sipariş gibi de olabilir yani. Şöyle geniş açıdan bakın bakalım. Bu rengi bayıldım. Bu rengi zaten her arabaya yakışır. Bu rengi Superb'in e, bazı modellerinde geliyor. Superb'in bazı modellerinde bu rengi koyuyorlar ve çok yakışıyor. Bakın göreceksiniz, sitesinde falan da var bu spor modellerinde Superb'in e, bu renk gelebiliyor. Biz ama asıl mevzumuz olan ikinci ellere bakalım. Hep sıfırlar attık. Sıfır görünce dayanamıyorum. Ne var şimdi burada? Bir tane Fiat Bravo var. Ucuz yollu, sunrooflu bir araba almak istiyorsanız böyle bir araba tercih etmeniz lazım. Fiyatlarda e, uygun yollarla alabiliyorsunuz bunları. Şöyle görün, seksen sekiz bin liraymış ve yüz on dört bin kilometrede. iki bin on bir model bir araba. Kazası var mı? Kaput değişmiş, sağ ön kapı değişmiş, sağ ön değişmiş. Var var, bir şeyler var. Yaşantısı, geçmişi var. Fiesta var. Yine güzel, rengiyle dikkat çeken bir araba. Burada yıkanmışı var. Yıkanmışına mı bakalım? Önce bunun fiyatını söyleyeyim. otuz yedi binde ve bir altı yüz beş titanyum, e, otomatik vites yüz on üç bin liraymış. Peki bu temiz olana bakalım. Bu da yüz yirmi dört bin liraymış ve iki bin on dört model bir sıfır EcoBoost. Güzel bir motor. bir sıfır EcoBoost'lar bayağı performanslı. altmış beş bindeymiş bu araba. Evet, otomatik vites. Tam İstanbul'a göre bir araba. Buraya Fiesta'ları dizmişler. Şurada böyle bir ailenin tercih edebileceği araba var.
Skoda Yeti. Bu şu an artık gelmiyor ama bunun yerine bir sürü yeni araba geldi. Kamiq falan bunların yerine geldi işte. iki bin on üç model yüz yirmi üç bin liraya seksen binde bir Skoda Yeti alabiliyorsunuz. Bence güzel. Ve boyası da öyle yok. Soldan çamurlukta sadece boyası var. Bak güzelmiş bu. Yani sonuçta bir S U V biniyorsunuz. Ve bunların performansı da çok iyi biliyor musunuz? Yol tutuşu, performansı bunların çok güzel. Bana mantıklı geldi bak bu araba. Gösteriş amacı olmayan kişilere bu araba gider. Ailecek binebilirler. Gene bir Jazz vakası. yetmiş beş doksan beş bin lira. Nasıl, güzel mi oldu? Beğendin mi bunu?
Güzel, otomatik.
yüz kırk üç bin lira. Daha ucuzları var. Bunun kilometresi düşük. otuz iki binde.
Hiç mi öyle?
Aha.
Çok fazla be.
Hayır, şunlar yüz on falan.
Ne öyle ya? Bizi geçmemesi lazım. Çok fazla.
Ha, sen ne zannediyorsun bu ikinci el piyasasını? Vay, bu güzel duruyor bak. Jantları gam metal yapmış. Ön panjuru falan da böyle güzel duruyor. Bu orijinal mi acaba, sonradan mı yapmış bunları? Bir bakayım hangi donanımmış. bir litre EcoBoost gene. Ha, S T Line orijinalmiş bu. yüz kırk beş bin lira. Tamam. Bak burada etikette var. S T Line güzel duruyor. Önde ekleri falan var. Arkadan mı bakayım nasıl gözüküyormuş. Şimdi tam şirket spek arabalara gidiyoruz buradan sonra. Arkadan pek fazla bir şey yok. Difüzör değişmiş. EcoBoost. Bunu da görebiliyorsunuz. Şöyle bakın. Bir Egea'ya bakalım. Şöyle Egea iyidir. Egea bence parasına göre güzel bir performans veren araba. Yani hani küçük görmeyin, hor görmeyin arkadaşlar. Bu arabalar bu paralara güzel performans sergiliyor. Çünkü konforu güzel, iç mekanı geniş, e, kliması var. Yani artık o seviyeye geldik. Hani siz de biliyorsunuz durumu. seksen dokuz bin liraya iki bin on yedi model bir üç dizel bir Egea alabiliyorsunuz. Ben dizel almazdım, bir dört düz motor alırdım. Atmosferik olanlardan alırdım. Peki bu bir dört mü acaba, bir bakayım. Bunlar hep şirket çıkması galiba, o yüzden bir üç. Aynen, bir de bir üç. doksan sekizde yüz on binde veriyor. Çok fazla boyası da yok aslına bakarsanız. Güzel bir araba yani, az yakar, sizi götürebilir. Fiyatlar konusunda siz yorumlar yazarsanız nasıl buluyorsunuz fiyatları? Bak mesela bu Egea'lardan alanlar daha öncesinde kaç paraya almışlar, şu an kaç para olmuş, hem kıyaslarız ne kadar yükselmiş. Onları siz yazarsınız. Semboller de aynı şekilde konforlu biliyor musunuz? Yani şimdi bak, görünüş olarak bana sembol hoş gelmiyor, onu baştan söyleyeyim. Şimdi sembolün görünüşüne bakın, Egea'nın görünüşüne bakın. Egea çok daha güzel gözüküyor. Egea biraz daha böyle aile arabası gözüküyor. Bu şirket arabası gibi gözüküyor tamamen. Ama bunun konforu da gayet güzel. Yani konfor konusunda bununla ilgili sıkıntı yaşamazsınız bu arabalarda. Esasen motoru herkes biliyor. bir beş Blue D C I. Yeni motordan var bunda. iki bin on dokuz model çünkü. Blue D C I hepsinde olmuyor. Sadece D C I oluyor. yüz yirmi bir bin liraymış ve on dört bindeymiş bu araba. İyi, güzel, kilometresi düşük ama yüz yirmi bir bin lira sembole. İnsan düşünüyor. Peki gene aynı şekilde piyasa arabaları. İki kardeş. Bunlar ne durumda, onlara bakalım.
Şimdi bunlara baktığımızda bir iki PureTech seksen iki beygir ve altı bin, aa, sıfır gibi. Şuna bak. Odaklasana. Daha altı bindeymiş. yüz bin lira. Düz. Bunu yüz bin lira verirler. yüz bin beş yüz almışlar. yüz bir bin beş yüz yazmışlar. yüz bin liraya verirler. Bunun tabii ön taraftan da ledleri falan da, gündüz ledleri falan da var ya, bu yeni. Bu yüz bin liraymış. Şimdi bak bu da aynı şekilde. Bu da yeni. Bence bunun görüntüsü daha güzel. Bir bakın. Bana daha hoş geldi. Bir de buna bakalım neymiş durum. Bu bir beş dizeli yüz beygiri ve on yedi bin dolarında yüz yirmi milyar. Şimdi yirmi milyar verip biraz daha kilometreli Feel. Bu da boş. Boş paket. Biraz daha kilometreli ve dizel mi almak istersiniz yoksa yüz bin liraya bu mu? Bana sanki bu daha mantıklı geldi. Biraz daha mantıklı. Çünkü bir iki şimdi bir iki motoru yani bir şey diyemiyorum. Ama bir beş bu arabalarda ömürlük kullanırsınız. Bu benim hoşuma gitti. Şöyle bir Golf var. Böyle bir Golf'e de sahip olmak istiyorum. Göstereyim size şunu. Şimdi bu Golf'e baktığımızda bir altı F S I. Yani düz motor olsa daha güzel olurdu. F S I'lar biraz daha uğraştırıyor L P G konusunda. Comfort Line yüz on beş beygir ve Tiptronic otomatik vites. Güzel, böyle arabalar arayanlar oluyor. yüz yirmi bin de kilometresi düşük. doksan yedi bin lira. Bu şunu fark ettim. Dodge'da kilometresi yüksek araba almıyorlar galiba. Yani seçiyorlar çünkü burada da. doksan yedi bin lira. Yani doksan yedi bin liraya iki bin sekiz model on iki yıllık bir araba mı almak istersiniz yoksa şöyle bir iki senelik yeni bir araba almak ister misiniz? Ben bunu seçiyorum. Ne kadar Golf'te olsan fazla. Hani donanım olsa bir şey demeyeceğim. Öyle çok donanım da yok yani. İkisinde de aynı donanımlar var. Yine D S G bir araç ve doksan beş bin lira. Bunun midline, bu boş. Diğeri biraz daha doluydu. Golf'ler devam ediyor. Golf'leri seviyorlar insanlar. Ben Golf'leri göstermeyi ben de seviyorum. Devam edeceğim göstermeye. altmış yedi binde ve yüz elli yedi bin liraymış. Daha geçenkinde de Golf'ler atmıştık. Oradakilerle fiyat kıyaslamak lazım aslında. iki bin on dört model altmış yedi binde. Şöyle ben size olanları gösteriyorum. bir iki T S I B M T. Fiyatı, fiyatı biraz yüksek ya. Otomatik mi bu? Evet, D S G olduğu için. D S G oldu mu yirmi bin lira koyun. Bu arabanın manuelini belki de yüz otuz yüz kırk alırsınız. Siyah ve mavisi var yan yana. Hepsini göstermeyeyim. Bunu gösterelim. yüz yetmiş iki bin lira bir altı T D I ve yetmiş üç binde. Böyle. Bir şey diyemiyorum, yorum yapmıyorum. Siz karar verirsiniz. Bir de Clio var aslında. Şimdi Clio bunların bir tık üstü bence. Yani şu araçların Egea'ymış, işte Sembol'müş. Egea'ya bir şey demiyorum ama Sembol'ün bir tık üstü bence. Çünkü güzel gözüküyor ve hani sportif bir araba. Gence gidecek bir araba. Yeni evlenmiş bir aile çok rahat bir şekilde bu arabayı kullanabilir. Bu biraz dolu.
Peki bunda durum nasıl onu göreyim. bir beş dizel doksan beygir ee, ve iki bin on sekiz seksen iki bindeymiş araç. yüz yirmi sekiz bin lira. Manuel vites. yüz yirmi sekiz bin lira. Bu bayağı sportif duruyor. Böyle şu Mazda'ya da bakalım mı? Mazda da ülkemizde işte distribütör yüzünden. Distribütör arabanın üzerine düşmüyor. Arabalar mükemmel aslında. Bozulmuyor. Arıza yapmıyorlar yani. bir altı S D N Impression. Bunların motorlarının nasıl olduğunu bilmiyorum pek. Ee, otomatik miymiş? Evet, otomatik vites ve yüz yirmi üç bin liraymış. doksan beş binde. Burada gördüğünüz üzere alabildiğince araba var. Şu, şu C yedi de benim hoşuma gitti ya. Güzel duruyor. Fluence'lere de bakalım bir. Gene piyasa arabası Fluence. Ama şu baştan başlayarak bakacağım. Burada A bir varmış. Bak ben bunları seviyorum. Hoşuma gidiyor. Böyle bir araba almak isterim açıkçası. Hem fiyatı ucuz bir Audi'ye biniyorsun. Ya eskiden bunlar kaç paraydı arkadaş ya. yetmiş bin lira olduğunu çok iyi hatırlıyorum. yetmiş bin lira. bir altı dizel. Yakmaz bunu. Ne, kaç para bu? Belki de yirmi kuruş yakıyordur ha. Küçücük araba. Otomatik mi peki? Manuel. Bunları genelde otomatik tercih ediliyor. yüz yirmi yedi bin liraymış. yüz on sekiz binde. Bak alınabilecek arabalardan biri. Ben size söyleyeyim. Yani hem tarz hem de güzel yani böyle. Bilmiyorum. yüz yirmi yedi bin lira biraz düşündürüyor ama. Burada bir Qashqai var. Qashqai'yi pek sevmiyorum. Ateca bakalım. Ateca. Ateca'nın fiyatları yazmıyor. Ateca'yı sürmüştüm ama gayet güzel hissettiriyordu. Leon bakalım ya. Dur, bak led farlı style bir Leon var ama çok rüzgar var şu anda ya. Fark ediyorum sizlerin kötü olduğunu. Şöyle bir iki T S I yüz beş beygir. Güzel bir kombinasyon. D S G doksan iki binde yüz kırk beş bin liraymış. Öyle gene çok kötü bagajında bir boya var. Bir tane de bir parça çamurlukta değişim var. Çok kötü durumda değil. Ee, yüz kırk beş bin lira D S G bir araba. Ya fiyatlar çok karıştı artık, yetişmek çok zor. Ama led far opsiyonun olması güzel. Bunların led far gelmiyor normalde. Aynalarda katlanıyor. Standart biliyor musunuz aynaların katlanması? Yani çoğu araba vermiyor. Dur, Ford'culara es geçmeyin. Ford'cular seviyor böyle şeyleri. Bir Focus var arkadaşlar. Şöyle güzel kromaj yapmış önünü. Orijinal mi bakayım bu? Yok, sonradan yapmış. Çünkü Trend X. Şöyle bakın detaylarına. yüz kırk bin, yüz kırk dört bin lira dizel, yüz yirmi beygir, altmış iki bin daha güzelmiş. Vallahi güzel. Ya bunlar deli gibi yol tutuyormuş arkadaşlar. Bir test edemedik. Bir test edebilsek çok merak ediyorum nasıl yol tuttuğunu. Ama güzel duruyor. Ön panjuru değiştirince bak ne kadar değişmiş, görüyor musunuz? Sanki üst paket gibi. Ford'cular bunu yapın bak, yakışıyor. Şurada Fluence'ler var. Birazdan onları gösteririm. Sonra kapatırız. bir beş dizel E D C yüz on beygir ve doksan sekiz binde yüz yirmi yedi bin lira. Güzel. Ya bunların otomatikleri bozulmuyormuş. Ve mercekli far olması da güzel. Buna bir led far takacaksın, bir jant atacaksın, tamam. Güzel bir görüntüye sahip olur. En azından bir şirket kombinasyonundan kurtulur. Şöyle aşağı inelim. Ablam bir araba bulmuş. Onu bakalım. Ona da bir araba bakıyoruz da. yüz elli bin lira Polo.
Ya Volkswagen, biraz Volkswagen seviyoruz ya. yüz elli bin lira ama işte Polo'yu yüz elli bin lira nasıl vereyim abi? Yanaşamıyorum bile. Micra'lar. Abi Micra'ları kadınlar çok seviyor. Zaten sürekli trafikte görüyorum. Kadınlar kullanıyor. Otomatik vites hep. Ve çoğunda da kaza oluyor. Bakalım. Yo, aslında çok kötü bir şey yokmuş. Sağ arka kapı lokal lokal. yüz yirmi üç bin lira iki bin on sekiz model. Otomatik vites dediğim gibi C V T. Bunlar vur kır parçala bozulmaz. İzleyen kadınlara belki arıyorlardır. Şöyle yüz yirmi altı bin lirayı da onlara göstereyim. C V T bir iki yüz seksen beygir. on altı binde. Daha kullanılmamış bile. Bak abla daha yeni sıfır kilometre.
Bu mu?
Daha yani on altı binde hiçbir şey yapmamış ki.
Oo.
Rengi de güzel abi. Şey değil bak bu. Ee, beyaz değil bu araba. Sedefli bir rengi var. Şöyle göstereyim anlayacaksın zaten. Sedefli bu araba. Fırçayla yıkamışlar. O yüzden o şeyler gözükmüyor. Nissan'ın son kontrolleri yapılmış. İçi de güzel değil mi?
Hı.
Böyle tam kadınlara göre her yer yuvarlak.
Evet.
Böyle küçük küçük.
Çok güzelmiş ya.
Ha.
Hoşuma gitti.
Kapı kolları çok güzel. Kapısı açık mı bakayım? Değil. Bagajı yok bunların işte. Skoda Fabia'lar eskiden çok uygundu. Şimdi ne oldu bakalım? L E D far da var bunda. bir sıfır yüz on beygir D S G Green Tech otuz sekiz binde yüz elli bin liraymış. Ama yani şimdi Polo'dan farkı L E D far olması. L E D farı güzel aydınlatır bunların. Vay, çift, çift renk bir Skoda. Bunun içi nasıl acaba? İçini merak ettim. İçinde bir kombinasyon var mı? yüz elli beş bin lira, on bir binde bir sıfır D S G. Aynı ya, iki bin on sekiz model. İçini merak ettim ama göremeyeceğim. Yok, içinde herhangi bir şey yok ama tavanın beyaz olması çok yakışmamış mı? Arabayı böyle bir tatlı göstermiş. Jantlar da aynı şekilde beyaz olunca hoş. Hep yüz elli bin lira bunlar ya. Bunlar içini hatırlayamadım. Nasılmış içi? yüz elli bin lira. Skoda Fabia yüz elli bin lira. Hayırlısı. Aa, bizim Ibiza'dan var. Bizim Ibiza'da bundandı. Reference. Boş paketti ama jant vardı. Kırmızı renk aynı şekilde. Bakayım boya satmış mı? Yok, boya satmamış. Kilometresi çok yoktur bunun. Aynen. otuz, bunların kaputlarına boya atıyor arkadaşlar. Taş vurduğu anda boya atıyor. otuz dokuz binde bir iki T S I doksan beygir reference iki bin on altı model ve yüz dört bin lira. Ama Ibiza'yı herkese öneririm. Bak yüzde yüz söylüyorum size, memnun kalacaksınız. bir dördü vardı ama bizde yani bir ikiler nasıldır bilmem ama bir dördünü alın abi, vurun kırın parçalayın. Sabah akşam binin, araba gık demiyor ya. Gık demiyor, abartmıyorum size. Yani, e, bu konuda Skoda süper ya. Bizde mesela ayna kapakları bunlar boyalıydı. Sis farı vardı, ekstra yapılmıştı. Bunun göğsü yeni göğüs, bizimki eski göğüstü. Ama Ibiza'yı herkese öneriyorum. Ciddi ciddi alınabilecek bir araba yani. Gene son son dedim. Bütün arabaların hepsine baktık. Şu garibana da bakalım, kapatalım. Citigo. Skoda Citigo.
Artık bunlar Fabia'nın da küçüğü, en küçük versiyonlar. A sınıfı diyebiliriz bunlara. bir sıfır, altmış beygir, T S I falan değil. Düz motor, Elegance, A S G demiş. Otomatik vites ama D S G değil demek ki bu. Farklı bir vites kullanıyor. A S G. seksen sekiz bin liraymış ve seksen sekiz bindeymiş. Bu arabanın içi nasıl peki? Teyip yeri ince ya. Oraya orijinal bir teyip koyamazsınız. En azından dedim ki büyük bir ekran koyulur mu ama. Vites baktığından farklı. Yani büyük ihtimalle bu otomatikleştirilmiş manuellerden. Arkadan göstereyim. Bak arka camı açılmıyor. Yan tarafa doğru açılıyor. Şöyle bakabilirsiniz. Park sensörümüz varmış. Köşeleri sürtülmüş. Abla gelsene bak. Bu araba sana gider ha.
Çarpı olsam çarpmıştım ya.
Bunu nereye çarpmışlar ya? Hani? Ha şunu mu diyorsun? Ya bunu düzeltiriz.
Ha.
Onda bir şey yok ya. İki dakikalık iş yok. Ha, ağaca sürtmüş baksana yeşil.
Sanki içine gömdü ya bu.
Değil değil değil. Sadece o çizilmiş, onu temizleriz. Ama içi çok güzel bak, içine bak.
Bak bak şurada bir şeylik var.
İşte o çekilecek, o çok büyük problem değil onlar. Küçük marşmello orası önemsiz. Tampon boyanacak. Ama seksen bin lira biliyor musun? Otomatik vites.
seksen sekiz mi?
He.
seksen sekiz.
Verirler seksen beşe.
Kaç kilometre?
Yeniydi galiba.
Alamadım.
Ee, kaza var. Evet, ön tamponun çizik varmış. Sol ön, sol ön çamurluk değişmiş. Arkadaşlar bunda ekstra sensörler var ya. Yani bunlar yağmur far sensörü değil. Ekstra ne var acaba bu arabada? Merak ettim. Bak bakacağım eve gidince. Hangi paketi Eleganslarda acaba şerit takip gibi bir şey mi var bunda? Ona da bakacağım. Evet, böylece videomuzu sonlandırıyorum. Arkadaşlar sizlere ikinci el piyasasını olabildiğince aktarmaya çalıştım. Fiyatları gördünüz. Belki hoşunuza giden olur.
Ya.
Değil mi? Al yakıştınız bak.
Ha, ha, tamam.
<laughs> Cidden rengi falan çok güzel. Ben kaçıyorum artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Benim araba kaç para eder acaba? Geçenkinde yüz elli demiştik. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Görüşürüz.